Merhabalar, yeni bir derste daha birlikteyiz. E, bugünkü dersimizde slider ve e, klavye komutlarını anlatacağım. İlk önce projeme geliyorum. E, bir önceki dersimde holding tüp e, fonksiyon aygıtını tanımlamıştım. Daha sonra vanalarımı ve pompamı tanımlamıştım. Burada e, başlangıç değeri olarak sıfır belirlemiştim. Onu düzelttim. Eksi ondan başlaması gerektiğini. Burada da on off butonlarımı düzgün yerlere aldım. Birkaç düzenleme yaptım borulama sistemi hakkında. E, şimdi slider'ımı yapmaya başlayacağım. E, paletimden, nesne paletimden pas sembolü seçiyorum. Buradan thumbs kısmına geliyorum. Buradan bu görmüş olduğunuz yeşil slider butonunu alıyorum. Bunu aldıktan sonra e, sıvı seviyesini gösteren bu e, yaptığımız dikdörtgen bara yerleştiriyorum. E, şimdi bunu ortalamak istiyorum. Ortalamak istediğim zaman e, şu anda çok ufak olduğu için net göremiyorum. E, klavyemizden F on tuşuna bastığımız zaman burada bir pop-up ekranı açılıyor. E, mouse'umun olduğu kısma zoom yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda gayet güzel ortalamışım göz kararıyla. Fakat böyle bakarak da ayrıntılı bir şekilde ortalanıp ortalanmadığını görebiliyoruz. Ee, en altına yerleştirdikten sonra e, ben slider'ımın artık e, hangi düzlemde çalışacağını bilmem lazım. Bunun için e, bu bar seviyesinde çalışacağı için, bar seviyesi boyunca çalışacağı için ben bu barımın e, uzunluğuna bakmak istiyorum. E, barıma tıkladığımda, dikdörtgen barıma tıkladığımda böyle sağ alt köşede bunun boyutlandırması gösteriyor. on sekize yüz elli iki piksel. E, boyu, boyu yüz elli iki piksel. Bana lazım olan bu. Bunu ben bir kenara not ediyorum. yüz elli iki piksel olarak. Daha sonra bunu tanımlayacağım butonuma. Evet, yüz elli iki piksel. Butonuma geliyorum. Properties'ine giriyorum. Buradan ben bunu slider olarak kullanacağım için üst taraftan slider sekmesine tıklıyorum. Ee, ben bunu hangi düzlemde kullanacağım? Dikey düzlemde kullanacağım. Vertical seçiyorum.
E, ne boyunca kullanacağım? Yani tag'im, değişkenim ne olacak? Daha önce de tanımlamıştım. E, Leak Silo P V, silonun sıvı seviyesi göstergesi. E, şurada bir seçenek var. Continuous Update of Tag diyor. Ben bunu onaylıyorum. E, sürekli yani değişkenimin değişimi boyunca güncellensin mi seçeneği. Ben sürekli güncellenmesini istiyorum. E, bu butona tıklamadığım zaman, e, bu iş, işaretlemediğim zaman e, bu tanımlayacağım butonun kesikli çalışır. E, akıcı bir çalışma göremeyiz. E, buradan da tabii aklımızda tuttuğumuz değerleri yazacağız. yüz elli iki piksel demiştik. Evet, uyguluyoruz. Bakalım slider'ım istediğim gibi çalışacak mı? İlk önce bir save ediyorum. Compile ediyorum. Runtime moduna geçerek slider'ımın çalışıp çalışmayacağını test ediyorum. Evet. Tam da istediğim gibi slider'ım sıvı seviyesi boyunca takip ediyor. Tabii bu slider'ı tanımlamamın diğer bir amacı da üzerinden istediğim gibi ayar verebiliyor olmam. Üstüne tıkladığım zaman istediğim gibi sıvı seviyesini kontrol ediyor olabiliyorum. Evet. Şimdi çıkıyorum tekrar runtime modundan. Tabii benim balans tankımda da bir seviye göstergesi var. Onun için de yerleştiriyorum. Şöyle ortaladığımı düşünüyorum ama tekrar kontrol edeceğim. Evet, gayet güzel ortalanmış. İçerisinde gerekli ayarlamaları yapacağım. Slider kısmına girdiğimde tabii ilk önce bu barımın da boyunu bilmem lazım. Bakıyorum altmış dokuz. altmış dokuzu aklımda tutuyorum. Buradan değişkenimi değiştiriyorum. Leak balance P V ve maksimum altmış dokuz piksele kadar uygula diyorum. Tekrardan save ve compile edeceğim. Compile ettikten sonra da runtime moduna alarak çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Evet, runtime moduna alıyorum.
Evet, balans tankımın seviye göstergesi de istediğim gibi çalışıyor. Hiçbir sıkıntım yok. Evet, burada da değişikliğimi yapmıştım. Eksi on dereceden başlıyordu. Eksi on dereceden artık yukarı doğru yükselecek. Şu anda e, sayfamdaki düzenlemeleri yaptım. Artık e, klavye tanımlamalarına geçeceğim. Kapatabiliriz. Şimdi klavye tanımlamalarında ilk önce e, klavye tuşlarımıza fonksiyonlar tanımlayacağız. Bunları tanımlama, tanımlayabilmek için e, ilk önce Explorer kısmında sistem seçeneği altında Keyboard Keys var. Buradan tanımlamaları yapacağım. Tabii tanımlamaları her zaman yaptığım gibi Project Editor sayfamdan yapıyorum. Ben neler tanımlayacağım? Ee, runtime modunu kapatmak için bir tuş tanımlayacağım. Daha sonra e, ana sayfaya geçmek için, yani daha önceden oluşturduğum test OK sayfasına geçmek için bir tuş tanımlayacağım. E, prosesimde runtime modundayken herhangi bir elemanın üstüne geldiğinde bilgi almak için bir e, bilgi ekranı tanımlayacağım. Info tanımlayacağım. E, ve açma kapama yapmak için bir tuş tanımlayacağım. Bu açma kapama yapmak için e, vanaları açma kapama yapmak için kullanacağım. Çünkü vanalara bir e, buton tanımlamamıştık bildiğiniz gibi. Bunları klavye komutuyla e, açma kapama işlemi yaptıracağız. Şimdi tanımlamalara geçiyorum. E, ilk önce kapatma tanımlamasını yapacağım. Ekranı kapatma. Key name'ine yazdım. Key kodunu diyor. Yani hangi tuşa bastığımızda bu işlemi yapsın. Ben buradan e, key end tuşunu seçiyorum. End'e bastığımda runtime modunu kapatsın. Evet, ilk tanımlamamı yaptım. Şimdi ana sayfa sayfa tanımlamasını yapacağım. Ana sayfaya geçişte e, K E S C tuşuyla gerçekleşsin. Bunu da onaylıyorum. Bilgi ekranı ise, yani info ekranı ise K kontrol I tuşuyla olsun. Information'dan geliyor. Evet, bunu da onaylıyorum. Son olarak da açma kapama yapacağım tuş F beş olarak atayacağım. K F beş diyorum.
Tanımlamamı yapıyorum. Şimdi biz bu tanımlamaları yaptık. E, fakat e, bunları gerçekleştirmek için bir emir vermemiz gerekiyor sisteme. E, bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Keyboard Commands kısmından bu emirleri, yani ne fonksiyonu, bu tuşların hangi fonksiyonu yapacağını belirleyeceğiz. E, Key Sequence kısmına geliyorum. Buradan ilk önce kapatmayı belirleyelim. Hangi komutu yapacak, hangi komutu çalıştıracak e, bu kapatma tuşuna bastığımızda. E, buradan biz shutdown form fonksiyonunu aratıyoruz. Shutdown form kapatmak demek. Onaylıyorum. İlk komutumu verdim. Şimdi e, ana sayfaya geçiş komutunu vereceğim. Ana sayfaya geçiş için de page display diyorum. Page display komutu. Burada page name diyor. Ee, page name'imi hemen tanımlamam lazım. Tırnak içinde. Şöyle page name'ime tam olarak bakayım. Test OK. Tırnak içinde büyük harflerle test OK diyorum. Tırnağı kapatıyorum. Ve artık bu tuşa bastığımda test OK sayfasına gideceğini tanımlamış oluyorum. Şimdi e, Explorer'dan tanımlamamı yaptıktan sonra e, diğer komutlarımı e, grafik sayfamdan yapacağım. Grafik sayfasında e, boş bir kısımda sağ tıkladığımda Page Properties kısmına giriyorum. Page Properties kısmına girdikten sonra yukarıdaki barda gördüğünüz gibi Keyboard Commands kısmı burada da var. Burada diyor ki gene aynı şekilde e, hangi key sequence, hangi işlem diyor. Ben bilgi ekranı bilgi ekranını komutlayacağım. E, bilgi ekranını seçtikten sonra Enter demem lazım. Şurada gördüğünüz gibi Key Sequence Command diyor. Enter dedikten sonra bilgi ekranı komutu seçeneği geliyor. Buradan Insert Function diyorum. Şimdi hangi fonksiyonu tanımlayacağım? Ee, bilgi ekranına geçmek için e, info form onaylıyorum. Herhangi bir mod belirlemiyorum.
Uyguluyorum. Tamam diyorum. Şimdi e, sayfada bu klavye tuşunu tanımladığım için sayfanın herhangi bir yerindeki elemana müdahale edebileceğim. Şimdi de açma kapama işlemini yapmak için e, vanalarıma klavye komutunu vermem lazım. Vanalarıma tek tek properties'ine giriyorum. Input diyorum. Touch değil, yani dokunarak, bir tıklayarak ya da bir değişiklik yapmayacağım. Ben bunu klavye ile yapacağım. Hangi tuş? Daha önce tanımladığım aç kapa fonksiyonunu. Aç kapa command geldi. Buradan ben diyorum ki toggle olarak çalışsın. Bu benim hangi değişkenimdi? Insert tag'den bakıyorum. Ee, cool vanam, soğutma vanamdı. Valve cool C M D diyorum. Onaylıyorum. Diğer vanalarıma da aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Input'una giriyorum. Keyboard commands diyorum. Key sequence'den aç kapayı seçiyorum. Toggle ve buradan insert tag diyerek akış vanamın valve flow C M D'yi tagini, değişkenini seçerek onaylıyorum. Hot water vanama da aynısını yapıyorum. Input, keyboard commands, aç kapa, toggle ve son olarak da değişkenimi seçerek hot water C M D diyorum. Uyguluyorum. Şu anda bütün klavye komutlarını tanımlamış oldum. Bir save alıyorum. Derleme işlemini yapıyorum. Runtime moduna geçerek artık bütün işlemlerimi klavye üzerinden kontrol etmeyi deneyeceğim. Evet, şu anda pas sayfamdayım. Ee, ilk önce ne tanımlamıştık? Ee, ana sayfa, yani diğer sayfaya geçiş tanımlamıştık. Klavyemden E S C tuşuna bastığımda test OK sayfama geçmesini istiyordum. E S C tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi test OK sayfasına geçiyor. Tekrar deniyorum. Pas sayfamdayım. E S C'ye bastım ve gördüğünüz gibi test OK'ye geçti. Daha sonra information demiştim. Kontrol I tuşuna bastığımız zaman mouse'umuz hangi elemanın üstündeyse onun bilgisini veriyordu bize. Buraya geliyorum. Kontrol I diyorum ve görmüş olduğunuz gibi özelliklerini bana gösterdi. Burada e, tanımladığımız tag'i gösteriyor. Şu anki durumunu gösteriyor. Cluster'ını gösteriyor. E, data tipini ve adresini gösteriyor. Yani bilmek istediğim tüm değerler şu anda üstünde mevcut. Burada da animate set diyor. Şu anda sıfır konumunda. Ben bunu bir deyip yazdırırsam görmüş olduğunuz gibi animasyonu çalışıyor. Silo karıştırıcım on oldu. Tekrar sıfır diyorum. Yazdırıyorum. Ve ilk konumuna geri dönüyor. Ya da şöyle barın üstünde bir information alalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda e, Leak Balance P V yüzde otuz dokuz civarındaymış. otuz dokuz litredeymiş. Şu anki litresini de görmüş oluyoruz. Ben buraya kırk beş yazsam onu kırk beş litre civarına getiriyor. yüz yazalım. Tam dolu şekline getiriyor. Evet, information da böyleydi. Şimdi e, açma kapama işlemini yapalım vanalarımızın. Vanamın üstüne geldiğim zaman e, açma kapama tuşu olarak F beşi tanımlamıştım. Vanamın üstüne gelip F beşe tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi şurada da zaten aç kapa komutunu çalıştırdığım gösteriyor. Zaten vanam da yeşile döndü ayarladığım gibi. Tekrar F beşe bastığımda kapanıyor. Diğer vanalarıma da yapayım. Aynen F beşe bastığımda yeşil yanıyor. F beşe tekrar bastığımda eski konumuna geri dönüyor. Hot water vanam da aynı şekilde. Tüm vanalarım tanımladığım gibi toggle şekilde çalışıyor. Son olarak da e, kapatma, yani runtime modunun kapatma tuşunu belirlemiştim klavyeden. O da End tuşuydu. End tuşuna bastığım gibi bana e, bir ekran geliyor. Are you sure diyor. Emin misin kapatmaktan? Evet diyorum. Gördüğünüz gibi runtime modundan çıkışımı sağladı. Klavye komutlarımı da tanımlamış oldum. Bu derste burada bitirmiş oluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı günler.